Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Bugün ayın 23'ü, Eylül'ün 23'ü 2023, sizin için bir fincan kahve içtik, yorumlamaya başladık. Birisini çektik, bu ikincisidir. Bunu da çekmeye başlıyoruz Allah'ın izniyle. Bunun devamını görmek istiyorsan Falcı Anne Karışık Fallardan YouTube'da görebilirsiniz. Ve alma verme dengesi için abone olsan sevinirim, mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi fincanınızı açıp bakayım. Ve size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Fincanınız kocaman, uyku kaçırıyor beni. O kadar içiyorum ki artık uyku tutmuyor arkadaşlar. Ama gene de içmek zorunda kalıyorum. Her gün uykusuzum. Zaten alışmışım artık. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 maşallah hepsi gerçekten bugün çok güzel çıktı ve dört dörtlük. Buradan tam evinizin ortasında bir kişi oturmuş ama kızgındır. Biri de arkadan barışmasını istiyor. Görüyorsunuz buradan da F harfi var ve C harfi var. E harfi var. Birisinin isminden ya da su isminden olabilir. Kafası çok karışık ve iki derdini ayırmışsın, iki parça atmışsın. Buradan arkadaşlar biraz keder, dert var, kalabalıklar var. Bir kişi sıkı sıkı sarılmışsınız. Sanki böyle bütün duygularını ona anlatıyorsun. Ve buradan da bir kişiyle kapışmışsın, şakalaşıyorsun. Yolunuz var, yol ayrımı var, kısa yollar var, üstünüzden bulutlar var, telefon haberi var. Buradan da beklendiğin kişi size adım atacak, adım atmış da utanıyor, çekiniyor, korkuyor. Acaba ben atarsam bu ne diyecek? Acaba ben ne yaptım? Ben neden bunu yaptım gibi bir durum var. Utanıyor, kendine gerçekten nalet getiriyor. Ben bu kadını kırdım. Kadın hak etmemişti. Ben neden bunu yaptım gibi bir durum var arkadaşlar. Buradan gördüğüm kadar, hissettiğim kadar arkadaşlar biraz hızlı konuşuyorum. Çünkü TikTok, Instagram için kısa. Sonra ben zaten YouTube'a devam ediyoruz.
Biliyorsun arkadaşlar, bir dua eden biri var. Bir ferahlığa çıkıyorsun, bereket geliyor evinize. İşten alakalı arkadaşlar bir sanki müjdeli haber alacak. Bir kişiyle ters düşmüşsün ama çok da iyi biridir. Gene konuşacaksın ve karşılıklı bir konuşma gerçekleştireceksin. Sanki 9 vakit görünüyor, feraha çıkacaksın. Bir kişi araya girmeye çalışıyor, A harfi biri. Sanki senin çekememezlik var ve yakın olmak istiyor ama bir konuyla ilgili sanki benim dediğim oldu diyeceksin. Çok sevineceksin, çok mutlu olacaksın. Bu kişi kimse K harfi biri var, onu hayatından çıkaracaksın buradan. Bir kapının ağzından misafirleriniz var. Arkadaşlar biraz konuşuyorum, böyle yoruluyorum, kusura bakmayın. Bunun için böyle biraz. Buradan da bir göz var, siz de görüyorsunuz. Sen bu kişiyi kendine çekmişsiniz. Bazı bir akraplık yapıyor ama bazı böyle tuhaf davranışları var yani. Görüyorsun tavşanınız tam kapınızın önünde. Bu haberci tavşandır. Mutluluk size gelir. Biraz çaresiz de hisseden biri var. Bir demet gül var size, elini sıkacak ve barışacaksın yani. Sanki gönlünü alacak gibi bir şey üstünüze çekmişsin ya bir yolculuk çıkacaksın. Bir yolculuğunuz da var. Biraz da inanamıyorsun ama gideceksiniz. Nereye gidiyorsan artık. Ve bu TikTok, Instagram için hepinizi çok seviyorum. Beni yalnız bırakmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Onu bitirdik. Şimdi sıra bizde değil mi? Biz bize kaldık. Bak devam ediyorum sizin için. Diyor ben buradan diyorum ki adım ondan gelsin. Çünkü sizi huzursuz ediyor. Kafası biraz karışık. Saat saatini tutmuyor gibi. Siz kendinizi sanki göstermişsiniz. Zaten yollarınız da var. Kapınız da var. Gelecekten mutluluk var. Ve bu kimse zaten size gelecek. Bir sanki sıkıntı olabilir bir. Ve gerçekten burada gör, seni çok kırmış ve seni de özlemiş gibi ve haber geliyor size. Bu haberi alacaksın ve Allah'ın izni ile ve sanki buradan bir mutluluk görün. Sanki sana bazı şeyleri söylemiş gibi, ciddiye almamış gibisiniz gibi ve biraz umursamamış, içindeki söylemiş gibi.
Bir de bir haklı sanki şeye koymuş kendini, haklı gösteriyor. Ve diyor ben hata yaptım, ben yanlış yaptım gibi telafi etmek istiyor gibi, bunun altından nasıl kalkacak gibi. Özellikle biraz programlar var, biraz sıkıntılar var. Maddi manevi artık ve sıkıntılardan geçmek gibi bir nefsi sanki güzel bir nefes alacaksınız. Güzel bir de oturup konuşursun. 4 hafta içinden, 4 vakitten ya da 4 ay yani size bir şey açıklayacak, size söyleyecek. Artık özellikle bir karşılaşma oluyor. Ben sana hata yaptım, seni yarı yoldan bıraktım söyleyecek zaten. Bir gerçekleşecek her şey, konuşulacaksın. Artık nedir? Kendini toparlanmış gibi böyle her şeyi zaten her zaman sanki iyi adımlar atmışsınız gibi. Bu da çok güzel yani. Biraz artık duygusal destek istiyorsun ve artık kimdir? Diyorsun ki yakın zamandan bir güzel destek alacaksın. Bütün sıkıntılardan arınacaksınız. Harika geçecek her şey. Yani Allah'ın izniyle. Buradan da sanki çoktandır diyorsun ki neden böyle oldum? Sadece gerçek sanki acıyor gibi hissediyorum. Sen bu değildin ama bu oldun biri diyordun. Bir ne oldu yani anlayamadım, bir sevdiğin gibi bir kişi. Nedense. Buradan da bir bakıyor. Bir buradan gördüğüm kadar ve aklınızdaki kişi artık beynini taşımıyor artık. Hala diyor onu yapmasaydım böyle, bu olmasaydı böyle, bu öyle olmasaydı şöyle. Sen uyku kaçırması olmuş, zayıf olmuşsun, yemek yemiyorsun, işinize, gücünüze adaptamıyorsun gibi, ne kadar büyütmüşsün gibi. Aslında siz bunu önemli hale getirdiniz. Bu önemli biri değil. Siz çok önemli yani önemsemişsin gibi doğru. Size karşı bir tutkulu bir hale getirmişsin. Ama daha fazla sanki hırslanmış ve daha fazla işine sanki bir hedefleri kurtaracak gibi bir sanki böyle bir işe girmiyor.
Size karşı çok kötü kendini duruyor. Sizi diyorsun ki siz çok seviyorsun gibi, sizden de sanki siz de ondan kim bağlıyor? Siz diyorsun biri var mı, biri yok mu, birisi seviyor sanki. Diyor ki bu beni gözetliyor, bana bakıyor gibi. Sanki bir o ben gitmem o gelsin gibi biliyorsun yani. <clears throat> Siz bu kadar gerçekten değerli vermeseydi bu kadar olmazdı doğrusu desen size. Sanki böyle beyniniz, aklınız olmuş gibi siz intikam almak istiyorsun. Bir gelsen, bir gelsen bunu böyle olsan şöyle olsan biraz kendine odaklanın. Biliyorsun. Ama işte aşktır. Aşk satılmaz, alınmaz demiş. Biliyorsun her şeye konuyor biliyorsun. Merak etmeyin gibi Allah'ın izniyle yani bir güzel haber alıyorsunuz. Bir anahtar var. Bir artık evdir, arabadır alıyorsunuz. Ya evdir ya arabadır almak istiyorsunuz. Bir iş yeri açmak gibi de olabilir. Yani bir şey, bir anahtar var bu neyin nesi ise. Aklı fikri sizsiniz gibi bir durum var. Bu hayatınızdaki kimse bir de artık diyorsun yaptığın enerjiler sanki bağlamış gibi. Ben birden de bazı şeyler söylüyorum, özür dilerim. Yani belki istemeyerek de konuşuyorum ben. Biliyorsun. Bir kişi de sanki hayat kırığına uğramış gibi bir böyle bir şimdi beraber düşünmüş ve onun ailesi bu sıkıntılar başkası içine koymuş ki şu anda konuşmuyorsun olabilir. Bir özlem içindesin. Bir ikiniz de toparlanmaya çalışıyorsun ve sanki şu anda bazı insanlar evli ise <clears throat> yani anne olur ve başkasını araya koymayın. Üçüncü, üçüncü kişi koymayın. Biliyorsun. Yani bunun için canım böyle düşün her şeyi.
Bir de arkadaşlar size söylüyorum. Bir evlilik de yatak başlamak değil ve yükünü hafifletmektir, derdine derman olmaktır, düşmeden önce tutmaktır ve tutup kaldırmaktır. Ya evlilik yatak değil ki. Diyor ki yatakla alakası yoktur, hayatla paylaşmaktır. Biliyorsun çünkü bu <clears throat> arkadaşlar bir su içeyim, kusura bakma. Bir de bir sürü yollarım var. Bu yollara gideceksin. Kısa yolları iş olabilir. Bir de bir yere gidiyorsun. Bir yolunuz var ve bir yere gidiyorsun gibi ama bir kişi de sanki oradan var. Belki bilmiyorsun ama sizi biri orada kıracak gibi. Acımasızca sizi kıracak, sizi üzecek. Onun için ne yaparsan, nereye gidersen düşün ve git. Sanki istemiyordu senin oraya gitmesi, sen gidiyorsun. Sana kızıyor, sana hesap soruyor. Onun için böyle ve sanki bir kişi seni çok özlüyor ve çok gururundan bir şey söyleyemiyor gibi. Ve doğrusu hem de çok seviyor hem de gururdan size çok da fazla sizi özlemiş, size hayranlık duyuyor ve artık bu mesajı atmak istiyor. Çok biraz bencildir. Sanki bir etrafından dünya dönüyor gibi. Sanki her istediğin gibi olmuş gibi. İlle her şeyde inada bindiriyor gibi bir durum var. Ve kendisi çok yanlış şimdi. Sizden sonra sanki ve olumlu ve olumsuz sizden sonra gittikçe yalnız kalmış. Ve kimse onu anlamıyor. Ne arkadaşı dinliyor ne arkadaş anlıyor. Bunun için çok yakın bir zamanda üçlü vade ile 3 hafta ya da 3 ay size bir adım bu kişi atacak. Artık sizinle böyle konuşmak istiyor, kendini ifade etmek istiyor gibi. Ve yalnızlığın artık onu bulanmış, pişmanlık var. Ve kendisi de ben dayanamıyorum gibi bir durum var kafasında. Ve atacak mesafe diyor ki Ben yeni bir başlangıç yapacağım gibi size gelecek bu kişi. İzin ver ki ben hatalarımı telafi edeyim gibi her şeyi sanki sineye çekerim. Yeni bir adım atarım size. Yani yeni bir adım atacak size. Bir de arkadaşlar bir kişi de sanki her şeyi leylam yoludur. Bir yola gidebiliyorsun. Bir yolunuz açıktır. Bir karışıklık var. Bir kargaşa görünüyor bu kimse. Peş peşe gelecek haberler var. Uzun uzun telefonlar var. Boş bir yer var. İki tane de bir kısmetler var. Bu kısmet var. Uzun boylu biri var. Artık bu kapıda var. Bu kapıdan geçmek istiyorsun. Geçemiyorsun çünkü bu engeller belki bir mahkeme kararı olabilir. Ve kaç tane sanki böyle bir binadır, bir dairedir, nedir ilgili bir haksıza uğramışsınız diyelim. Bu nedir? Ve ay yıldız var, devlet kapısıdır, beklendir. Güzel haberler olacak Allah'ın izniyle. Bunları olumlu olacak yani sonunda. Gideceksiniz. Karşıda mahkeme açıyorsunuz ve buradan da Allah'ın izniyle bu olayla ilgili çok böyle aydınlığa olan gelişmeler olacak hayatından, devlet kapısından sanki imzalar atıyorsun gibi ve yeni gelişmeleriniz var artık. Buradan da gördüğüm kadar bak buradan kocaman bir balık var. Bu balık maddi durumdur. Kazanıyorsun. Bir deveniz de var gördüğün kadar. Bu devede sizin de kolay ve böyle sırtı yüklüdür. Ve sanki bu kısmetlerdir. Size kısmet devi yüklü ile size kısmetler geliyor. Bu mahkeme olayı kazanmış, kazanmamış gibi gene tekrar bir mahkeme açıyorsun. Bu sefer kazanıyorsun. İkinci defa kazanıyorsun gibi. Sanki böyle avukat tutuyorsun. Temiz haberler var. Buradan da yıldız var. Yükselmeye başlıyorsun. Kocaman bir tavuk çıkmış ve kuluçkaya yatmış burada. Bu artık iş kısmetle ilgili peş peşe size gelecek. Peş peşe işleriniz doğacak Allah'ın izniyle. Hepsi de aydınlıktır gibi görünüyor. Buradan da gördüğüm kadar bir kalp çıkmış, bir kuş var da. Resmen bak çok güzel görünüyor.
Kafanı önüne eğmişsin, bir sürü artık düşünüyorsun ve kafanı kurcalayan bazı şeyler var. Ama iş içindir, aşk içindir. Çok hızlı bir şekilde sanki adalet yerini bulacak. Üzülmene gerek yok. Bu mahkemeyi kazanıyorsun gibiyim. Bir tabağınıza bakalım arkadaşlar. Gözyaşın dökülüyor, sıkıntıların bitiyor. Allah'ın izniyle kafın karışık karışık bir duygular içindesin. Bir mutlu haber gelecek size Allah'ın izniyle. Ve rahatlama gelecek size arkadaşlar. <clears throat> Bu sıkıntını döküyorsun. Bir de gördüm, bir değişim olacak. Bir şey hayatınızdan yeni hayaller, yeni haberler, yeni gelecekler. Sanki bir yere, hedefine doğru bir yola çıkacaksın. İşinle ilgili ağırlar olacak ama üç vakitte bu sanki olacak Allah'ın izniyle ve ay, hafta, gün olabilir. Yani fırsatlar elinize geçecek ve artık bir de bir terfiye de olabilir, işte olabilir gibi bir konuşma, seninle bir kişi ciddi bir konuşma yapıyorsunuz. Ve K harfi, Z harfi, M harfi olan bir olumlu yanıt alacaksınız. Bu bazı konular kapanmış ama gene de yeniden konuşacaksınız gibi. Çok dalgın ve düşünceli bir kişi var. Çok üzgün bir duruşu var. Ve bağlı olduğu bir kişi ile ve bir kişiye bağlısın gibi. Ve içi rahat değil. Ve sanki sen de diyorsun Allah'a havale ettim. İki aşk görüyorum. Birbirinize sarılmış ve bir kişi de çok da birbirinizi seviyorsunuz. Yeniden gündeme gelebilir ve birbirinize ve bu ilişki ciddi bir boyuta gidecek ve arka arkaya gidecek bir bereketler olacak. Yeni bir hayatınız, yeni bir başlangıç yapabilirsiniz Allah'ın izniyle ve sizi seviyorum. Yorum yapmayı ve takip etmeyi Unutmayın arkadaşlar, size söyleyeyim. Beni yalnız da bırakmayın ve her zaman size desteğe ihtiyacım var. Sizin de benden, her birimize birbirimize destek verelim. Büyük bir aile olduğum, sizi çok seviyorum. Hepinize teşekkür ederim. Ve Allah sizin gönlünüze göre binlerce mutluluk versin. Hayalleriniz ne varsa binlerce defa Rabbim sizi mutlu etsin. Bütün dünya selamım olsun, mutluluk olsun ve uzun ömrünüz olsun arkadaşlar. Sizi seviyorum. Ve bugün de bu kadar. Beni yalnız bırakmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bütün biliyorsun yorumlarda bakıyorum. Çünkü kurşun döken desin bakıyorum. Onların ismini yazıyorum. Hepsine kalp gönderiyorum. Teşekkür ediyorum. Gerçek mutlu oluyorum. Kendimi yalnız bulamıyorum. Yani yanımda sanki dünya yanımdadır gerçek. Sizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi buradan oraya kadar neredesiniz? Bütün izleyicilerime kim olursan olsun böyle sevgi dolu dualarım gitsin. Kat kat ne istiyorsan Rabbim onlara versin ve sevgi gönderiyorum, mutluluk gönderiyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Ve herkese böyle bir nokta kadar Allah onlara bir nokta dahi iğne ucu kadar bir hata, bir sorun, bir kötülük vermesin. Hepsi en güzel şekilde olsun Allah'ın izniyle. Mutluluk size olsun ve dolsun taşsın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.